Ben Ferit Öner. Uykunun bazı evreleri vardır. Bu evrelerden birisi R E M evresidir. Bu evrede genellikle kişi rüyalarını görür.
Mesela kelimemizde A, Ç, K harfleri bulunuyor ama yanlış yerde olduğu için sarı renkte gözüküyor.
Hayvanların içinde sağlık alanlar bulunur.
Geleneksel tanımlama yöntemlerinde atom altı parçacıkları incelerken genellikle ışın arttığı fiziksel ve temas birlikteliğinde ölçüm durumu görece düşük olduğuna göre çok fazla kalır.
Burada enerji çok azalıyor.
Eyvallah hocam.
Aynı zamanda onun bakım ücretleri ve kurulum ücretleri çok maliyetli.
Hangi
Sayın Rektörüm, Sayın Dekanım, Sayın Kayseri ve Nevşehir İl Milli Eğitim Müdürlerim, Sayın TÜBİTAK Bilim İnsanı Destek Programları Başkanım, değerli öğretmenlerimiz, sevgili öğrencilerimiz ve basınımızın kıymetli temsilcileri. TÜBİTAK tarafından düzenlenen elli altıncı Lise Öğrencileri Araştırma Projeleri Yarışması Kayseri Bölgesi sergi açılışına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Saygıdeğer misafirler, şimdi Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve tüm şehitlerimizin aziz hatırası anısına saygı duruşu, ardından İstiklal Marşımızı birlikte söylemeye davet ediyorum.
Saygıdeğer misafirler, şimdi konuşmalarını yapmak üzere Erciyes Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sayın Fatih Altun'un kürsüyü teşriflerini arz ediyorum.
Saygıdeğer dekanım, TÜBİTAK uzmanlarımız, bölge koordinatörümüz, yardımcımız, Nevşehir İl Milli Eğitim İl Müdürümüz, özellikle sevgili gençler, Erciyes Üniversitesi olarak sizlere ev sahipliği yapmaktan dolayı çok mutlu olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Her biriniz hoş geldiniz, şeref verdiniz öncelikle. Tabii şu net olarak bilinmeli ki proje yapma kültürü küçük yaşlardan itibaren gelişmektedir. Dolayısıyla burada aslında TÜBİTAK'ımız üzerine düşen görevi layıkıyla yapmaktadır. Ki bu konularda da gerçekten Türkiye'de bilimsel araştırma süreçleri aklımıza geldiği zaman eşittir TÜBİTAK deriz. Bu manada da kurumsal olarak ben TÜBİTAK'ımıza çok teşekkür etmek istiyorum. Çünkü bir ülkenin gelişimi, kendi gücünün artması ortaya koymuş olduğu bilimsel çalışmalarla birebir orantılı olarak ilerlemektedir. Ve bu konularda da önümüzü açmasından dolayı da TÜBİTAK'ımıza çok teşekkür etmek istiyoruz. Bizim gerçekten siz değerli gençlerimizin yeni buluşlarına, yeni fikirlerine, düşünce ve projelerine çok ihtiyacımız var. Ve bu ihtiyaç her geçen gün artarak devam etmektedir. Ben özellikle yüze yakın yüz proje olarak bölge koordinatörü Oğuz hocamız söyledi ki daha fazla projeden elenerek ortaya konulmuş bir süreç ama bunu bir tatlı rekabet olarak görmek gerekiyor. Bence bu projeye başvuran her bir öğrencimizin bu özveride bulunmasından dolayı kendilerine çok teşekkür etmek istiyoruz. Tabii burada değerlendirmeler yapılacak ve bu değerlendirme sonucunda Kayseri bölgesinden sonuçta Ankara'daki genel yarışmaya projeler gönderilecek. Ama ben eminim ki buradaki projelerin her birini siz sevgili gençlerimizin burada bizlere sunuyor olması bile başlı başına çok önemli bir özellik ve önemli bir aşamadır. Biz Erciyes Üniversitesi olarak ulusal projelerde kendisinden gerçekten söz ettiren etkin yükseköğretim kurumu içerisinde yer alan önde gelen üniversitelerden olmaktayız, olmaya devam ediyoruz.
Ve özellikle bundan sonraki süreçlerde de sadece ulusal boyutta değil, uluslararasılaşma için uluslararası boyutta da üniversitemizin sadece şehrine değil, ülkesine değil, tüm insanlığa etki ve katkı sağlaması için de var gücümüzle, gayretlerimizle çalışıyoruz. O nedenle verilen bu emeklerin ben boşa gitmeyeceğini düşünüyorum. Her bir katılımcıya şimdiden başarılar diliyorum. İnşallah bu programın, bu sonuç değerlendirmenin çok güzel sonuçları olacağı duygu ve düşünceleriyle katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyor, saygılarımı sunuyorum.
Evet Sayın Rektörüm, saygıdeğer misafirler, şimdi konuşmalarını yapmak üzere TÜBİTAK Kayseri Bölge Koordinatörü Profesör Doktor Sayın Oğuz Demiryürek'i kürsüye davet ediyorum. Buyursunlar Sayın Hocam.
Sayın Rektörüm, Sayın Dekanım, Sayın İl Milli Eğitim Müdürlerim, Sayın BİDEP Grup Koordinatörüm, değerli katılımcılar, kıymetli öğretmenler, öğrencilerimiz, elli altıncı Lise Öğrencileri Araştırma Projeleri Yarışması Kayseri Bölge Sergisi'nin açılışına hoş geldiniz, şeref verdiniz. E, TÜBİTAK Bilim İnsanı Destek Programları Başkanlığı olarak elli farklı programla öğrencilerimize destek olmaktayız. Ortaokul ve liseden başlayarak e, lisans, yüksek lisans, doktora aşamalarında ve doktora sonrası aşamalarda TÜBİTAK Bilim İnsanı Destek Programları Başkanlığı'nın elli tane programı var. Bu yirmi iki sıfır dört programları da bunlardan bir tanesi. Doğrusu e, en genç yaşta verdiğimiz, öğrencilerimizin en genç yaşlarında vermiş olduğumuz bu desteklerden bir tanesidir bu. Ortaokul ve lise proje yarışmaları. E, altmış üç yaşında TÜBİTAK ve elli altı yıldır bu yarışma yapıla gelmekte. Bölgesel olarak düzenlenen bir yarışma, daha sonra da Türkiye finali e, yapılacak. Kayseri bölgesiyle birlikte on iki tane bölgede şu an eş zamanlı olarak açılış törenlerimiz yapılmakta. Kayseri bölgemiz Aksaray, Kayseri, Kırşehir, Nevşehir, Niğde, Sivas ve Yozgat illerinden oluşmaktadır. Bu illerden toplamda bin üç yüz yedi proje başvurusu yapıldı ve ön değerlendirme sonucunda ki ön değerlendirme aşamasında yetmiş iki adet jüri üyesi görev yaptı. Bunlar doktor öğretim üyesi, doçent ve profesör unvanlı alanında uzman hocalarımız. Bu puanlama sonucunda e, dereceye giren, ilk yüze giren e, öğrencilerimizin projelerini buraya davet etmiş bulunuyoruz. E, on iki tane farklı alanda yarışmalarımız olacak Sayın Rektörüm. Biyoloji, coğrafya, değerler eğitimi, fizik, kimya, matematik, psikoloji, sosyoloji, tarih, teknolojik tasarım, Türk Dili Edebiyatı ve yazılım alanlarımız mevcut. Önümüzdeki iki gün salı ve çarşamba günleri bu alanlarda öğrencilerimiz jürilerin karşısına çıkarak projelerini savunacaklar, mülakatlarını gerçekleştirecekler.
Ve tekrar bir puanlama yapılarak bölge birincisi, ikincisi ve üçüncüsü e, derecesini alan projelerimizi belirlemiş olacağız. Tabii bu aşamaya gelmiş olmak, bu yüz projenin içerisinde bulunmuş olmak aslında e, en büyük başarı diyebilirim. E, bu burada tabii yarışma olması hasebiyle biz dereceleri belirleyeceğiz ama buraya gelmiş olmak zaten e, sizin bir başarınızın göstergesidir. O yüzden hepinizi ayrı ayrı tebrik ediyorum. Perşembe günü yapılacak ödül töreniyle de yarışmamızda e, ödül kazanan öğrencilerimize e, ödüllerini dağıtmış olacağız. Ben e, katılımları için e, Sayın Rektörümüze, dekanımıza, Milli Eğitim Müdürlerimize ve ailelerine, öğrencilerimizin ailelerine, e, danışman öğretmenlerimize tekrar teşekkür etmek istiyorum. Yarışmaların hayır, hayırlara vesile olmasını diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Çok herkese başarılar diliyorum. Umarım herkes çok iyi çalışmıştır. Herkese başarılar diliyorum şimdiden tekrardan. Aa, Ben buradan Kayseri'deyim. Kayseri. Aa, Nisa. Aa, Bilfen Kayseri.
Peki. Hayırlı uğurlu olsun, teşekkür ediyoruz. Buyurun.
Biz Kerevit'teki Peroksidaz enzimiyle atık sulardan fenolle bir tekstil
Sallandığı zaman kapıyı açıyor. Aynı zamanda alarm sistemini de aynı zamanda buraya bir buton, bir adet aynı zamanda manuel basarak açalım, açalım aynı şekilde.
O bölgede çok zengin bir zengin oluştuğunu öğrenciyi ve bir sürü yaban hayvanın yaşadığını gözlemledik. Bu öğrencilere e, Sözcü ve Türker'in iki bin yirmi yılında yaptığı eğitim fakültesi öğrencilerinin son yazarlık düzeylerini e, ölçmek için Bu kapsamda bizim önerilerimiz var. Öncelikle ben
Yani biz yapacak bir şey
Bizim için aslında önemli bir tarihsel nitelik oluşturduğunu düşünüyorum. Çünkü geçmişten günümüze Kayseri'de yaşamış birçok topluluk Türkler, Asurlar, sonra İslamiyet'le birlikte Selçuklular gibi ve birçok medeniyete ev sahipliği yapmış bir şehir. Ve buraya gelen aslında bütün medeniyetler yer adlarına farklı farklı isimler vermişler. Bu isimlerin bazıları Geçmişten günümüze ufak değişimlere uğrayarak yaşamış, bazıları ise tamamen
Yüksek ve gerçekten buzlara karışan ve kirletici ve metal bizler için çok tehlikeli.
Jeneratör bir artışı üzerine güç
Çok güzel oldu. Ne güzel. Eline sağlık.
Küresel ısınmanın gittikçe artan etkilerinden birisi sıcaklık farklarının artması.
Fotoğraf seni çiçek.
Sıcaklık farklarının artması da rüzgar şiddetini arttıracağı için